Merhaba arkadaşlar, dört Numara Bu Kümes YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Mighty'nin bebeklerini göstereceğim. Çok tatlılar, üç taneler. Öyle ikisi de burada. İkisi benziyor. Bir tanesi Mighty'ye benziyor. Değil mi Melik?
Hı hı.
Hepsi çok tatlılar.
Evet.
Bir tanesi bizim yanımıza geliyor.
Evet. Sevmeyen.
Ayağımın yanına geldiler. Yuvaları da var. Bazen geziniyorlar, bazen o taraflara gidiyorlar.
Yuvaları daha güzel. Yemek Mighty yavrularına yemek buluyor. Fare buluyor.
Evet, yiyorlar.
Yiyorlar. Sonra yavaş yavaş büyümeye başlıyorlar.
Evet, şu anda çok küçükler, çok tatlılar.
İlk başladığında küçük küçükler. Sonra ilk başladığında sonra büyüyecekler.
Birazcık büyüdüler.
Kocaman annesi gibi olacaklar.
Hı hı. Melih'in ayağının yanına geldi. Diğerleri orada kendileri oynuyorlar.
Hem de konuşuyorlar. Neden kokluyor benim ayağımı? Evet.
Bu birazcık Mighty'ye benziyor.
Hı hı.
Ayakları değişik ama sadece.
Bunlar farklı kedilere benziyorlar. Bazı kediler de böyle.
Evet, bu ikisi fark aynısı. Bu Mighty'ye benziyor ama ayakları değişik.
Kuyrukları ben şey bunun kuyrukları ikisinin de şey Mighty'ye benziyor ama üstü benzemiyor bence.
Evet. Sarı sarılar.
Gel abi.
Bakın buradalar.
Kızım sen ne yapıyorsun orada? Benim ayağımın peşinde.
Hepsinin gözleri mavi.
Fare bulacak buradan, tamam mı? Fare bulmaya gidiyor.
<laughs>
<laughs> Ayağımı neden ısırıyor kızım?
Çok tatlı.
Kızım ayağımı neden ısırıyorsun sen? Kokluyor, ısırıyor.
Bakın. Geldik.
Gel.
Kokuyor, yani birazcık korkuyor.
Koşuyor.
Yuval, yuvaları da burası galiba. Evet, burası.
Evet, burası.
Buraya giriyorlar.
Annesinin üst katı yuvası orada.
Annesi buraya yatıyor.
Annesi bazen burada yatıyor.
Bakın. Çok küçükler. Çok tatlı. Bu ikisi aynısı. Bunların üçü üç yüz ama ikisi benziyor. Bu birazcık farklı.
Aa, gıdı gıdı.
Ya bak, evine girecek herhalde. Bir tanesi orada.
Yiyecek tabii.
Biz getirdik. Melik kucaklama istersen.
Kucaklayayım ya, bir şey yapmıyor.
Tamam.
Şöyle içine girdiler.
Kızım. <laughs> Ne sürüyor sen?
Burada bir tanesi de orada kaldı. Bir tanesi de Melih'in kucağında.
Yine mi?
Melko herhalde rahatsız oldu, yuvasına gidecek.
Hı hı.
Bak.
O onu, bunların da yuvası burası. Ama küçücük geldi.
Evet. Ay geldi yuvasına.
Gel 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 kızım gel. Bak burada yuva var bir tane. Bir kedi çıkarayım.
Bak burada da bu. Bu sarı olan.
Martin'in yuvasından bir Martin, Martin'in yuvasında bir tanecik buldum.
Bu Mighty'ye benzeyen. Diğeri de bak. Bu, bu birazcık küçük herhalde. Bu bu birazcık daha büyük.
Gel kızım.
Bu birazcık daha. Bu ortancı herhalde. Bu da en küçükleri. Çünkü bu birazcık onlardan küçük.
Yuvana git. Heh. Kızım seninle oynayayım ben.
Evet. Melik onunla kapatalım mı? Hadi bakalım.
Neyle?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet.
Umarım siz de Mighty'nin bebeklerini çok sevmişsinizdir.
Ben
Herkese görüşürüz.
Oh.
Bay bay.
Bye bye. Git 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 git.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Her, bunlar da yuvasına gidiyor.
Bye bye.
Biz gidiyoruz artık. Görüşürüz.